Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mustafa'yla Rambır Quest oynayacağız. Lan Mustafa. Arkadaşlar Mustafa yanlışlıkla medium'a girdi. on bir level. Mustafa çabuk oyundan çık gir. Evet arkadaşlar, Mustafa az önce beni arayacağım diye yanlışlıkla bir tane yere girdi. Galiba çıkmayı unutmuş. Ee, o lobiden direkt çıkmayıp bakın şöyle göstereyim. Play'den sadece çıkmış ama o lobiden çıkmadığı için o adam başlattığında e, o da maça girmiş. Arkadaşlar Rambır Quest'i Mustafa ile biz e, bugün daha yeni bulduk ve oyun çok kolay, kolay kasılan ve çok güzel bir tane oyun. Tüm her şeyi anlatayım. Böyle elindeki şeyler var. Büyücü de olabilirsin. Mustafa büyücü. Özellikleriniz var. O armorlarınız var. Böyle he, kafalığınız var. Böyle üstünüze giyecek böyle havalı şeyler var. Aura falan var. Ve böyle e, saçlar, saç rengi, yüzler ve ten rengi var.
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar ar- arkadaşlar büyücü iskeleti şey çıktı adama.
Ben saç rengimi ben şunu alacağım. Hatta direkt arkadaşlar ben saçsız mı olsam bir dakika. Bir de saçsız bakayım güzel duruyor muyum? Çünkü arkadaşlar kafamda şöyle bir şey var. Ay dur yapamadım. Evet şu an ben kelimden hala dur. Bana uyacak bu bence. Evet evet ya bu uydu. Ama bunu ne yapacağız? Bence yeşil yapalım yani. Benim üzerimdeki şapka hali uygun olur.
Ben ben de ben, ben de kırmızı yapacağım ya.
Evet evet yeşil uydu.
Ben de ben ben de saçım kırmızı yapsam mı?
Şimdi oluşturuyorum arkadaşlar. Bir medium giriyoruz. Mustafa.
Kırmızı yapacağım arkadaşlar.
Mustafa hadi gel, başkaları gelecek ya.
Ve şey yap.
Hı. Ne?
Ben kırmızı yapacağım saçımı.
Mustafa sen şapka takıyorsun. Büyücü şapkası nasıl saçın olacak? Şey bak. Sen ben
Oğlum.
Mustafa oynamıyormuş.
Arkadaşlar çünkü ben kırmızı
Reset points arkadaşlar yaptım Mustafa'ya. Neden derseniz şimdi e, üç tane buna veriyoruz ve full sonra büyücüye.
arkadaşlar ama ama ben saçım ama
Bas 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 bas. sekiz tane büyücüye verdik. Neden?
oğlum saçımı çünkü
Neden? Senin saçın mı var? Evet şu an Mustafa saçını yapacak. Ve yaptığında
hayır ben kırmızı istiyorum ama kırmızı daha iyi. Ben kırmızı saç istiyorum.
kırmızı saç. Tamam hadi yapayım.
Evet.
Al.
Kırmızı. <laughs>
Ay şimdi bir şey değişti mi tipinde? Bir söylesene.
Çok güzelmiş.
Tipin tipinde sen peki tipinde bir şey değişti mi?
Dur. Nerede lan büyücü şapkası? Nerede?
Mustafa. Ha, burada. Ay burada. Evet arkadaşlar, Mustafa sırf kıyafet giyin.
Heh, gelmiş kırmızı saç.
Şu an arkadaşlar Mustafa daha güçsüz oldu. Herkes alkışlıyor Mustafa'yı. Mustafa bir saç yüzünden şu an daha da çok ölecek. Mustafa'cığım sana soruyorum. Evet, şapkanı tak. Nerede biliyorsun? Nereden biliyor musun?
Ne?
Eğer takmazsan canın daha az olur, bu bir. Ve canın, ay canın diyorum, hasarın daha az olur. O yüzden. Ama saç ne işe yarıyor bir de söyle. Anca bakın seninle havalı gösteriyor. Mustafa hadi kuruyorum gel. Ha zaten kurulu.
Evet.
Mustafa kurdum hadi gel.
Tamam. Burası.
Mustafa babuşla girdi. Oyuna aynı anda başlayıp her hiç birbirimizden e, başka zaman oynamadığımız için arkadaşlar aynı level ve aynı zamanlar level atlıyoruz. Ve arkadaşlar Mustafa arkadan büyü atıyor. Ben de böyle adamları yok ediyorum yakından. Saat büyünü. Ah tükürdü adam bana. Al kafanı. Mustafa ilk sahaya tükür. Bir dönerim kafanızı uçururum. Bir de şu arkadaşlar böyle oyunda böyle şey oluyorsun böyle şöyle laptopta da olsanız baş tablette de olsanız.
Boss da var. Arkadaşlar bosslar da var aslında bunda.
Sonra zaten arkadaşlar izlerken oyunu görecek. Ee, bir de son olarak harita var ve sağda arkadaşlar böyle kırmızı gösterenler düşmanlar. Mavi biziz, yeşil de takım arkadaşınız eğer varsa. Bir de onun altında takım arkadaşınız ve kendi canınızı görebiliyorsun. Bir de altınızda level atlayacağınız zaman görüyorsun ama takım arkadaşınızınkini göremiyorsunuz. Bu kadar oyunun anlatımı. Brrrr. Ben gördüğünüz gibi hepsini parçalıyorum. Elimde tokmak var. Bir de arkadan geldi. Şşş. Allah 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 Allah. Musa bir tane hayalet öldürdü.
Ben büyücüleri öldürüyorum.
Oo Musa büyücüler çok sıkıntı.
Ben büyücüleri istiyorum.
Mus ben Musa arkadan büyücülere baskın yaptım. Arkadaşlar öldüğünüzde bir şey olmuyor. Onu da söyleyeyim. Öldüğünüzde hani bir şey olmuyor.
Çok sıkıntı.
Hardcore var mı bilmiyorum. Ama ben bunun videolarını izlerken bir tane YouTuber'da hardcore vardı. Eğer güncelleme geldiğinde hardcore'lar kaldırıldıysa bilmiyorum eğer hardcore varsa da. Ama bakarız arkadaşlar hardcore var mı diye.
Abi öleceksin sen. Arkadaşlar Ahmet ölecek şimdi.
Ama arkadaşlar
İkimiz de öleceğiz arkadaşlar şimdi.
ölmeden önce son bir rahmetlimizi bir dinleyelim. Musa bence iyi savaşıyorum ha ben. Bak öl ölmem dedim arkadaşlar. Musa sen büyücüsün, ne yapıyorsun? Musa arkadaşlar böyle dönme özelliği onun da var. Şöyle altta hortum olan. Musa ondan yanına gelip dönmeye çalışıyor ama onlar da onu döndürüyorlar. Bakın dönmeye çalışıyor. Musa senin dönmen bir tane vuruşundan daha az vuruyor, bilmiyor musun? Yani onun dönmesinin bir tane vuruşu sekiz sekiz vuruyor. Onun bir tane bir atışı otuz vuruyor. Benim bir tane vuruşum otuz yedi, dönmem otuz vuruyor. Ve milyonlarca döndüğüm için hepsini yok ediyorum böyle tekte. Ve şurayı temizleyelim. Çiu çiu. Musa abi sen büyücüsün ya. Ölmek mi istiyorsun? Senin hasarın yok. Şimdi abisi ben sola gidiyorum.
Şuna gidelim.
Hatta ikimiz de sola gidelim istiyorsan gel. Baksana neredeyse tek atıyorum büyücüyü. Şu an medium'dayız arkadaşlar.
Oo, orada, orada bir sürü var.
Mustafa yanıma kaç. Haritadan tabii ki de Mustafa'yı göremiyorum. Çünkü şu an haritada görebilecek. Mustafa kaç, geliyorum. Gördüm Mustafa'yı. Lan siz kimsiniz? Bir tane dönüşüm. Lan orada hala büyücüler var, kaç.
Abi öldürdüm sersemlikleri.
Tamam. Sonrası ters taraf bu arada. Mustafa gelene kadar biz de biraz tokatlayalım. Tutturamadım. Sinirimden hemen dönüp hepsini yok edeceğim. Oh oh oh. Hayalle çok hızlı, hayal çok hızlı, hayal. Bebeleri pistten alalım al.
Ben gelmem.
Evet Mustafa yürek yedi. Oo Mustafa bir atıp yok etti. Sonra dibine girdin. Girerse abi sa sana çok vuruyorlar. Büyücüler uzaktan vurur. Savaşçılar yakından vurur. Adı üstüne savaş. Aa boss'a geldik.
Arkadaşlar şimdi
Mustafa sen uzaktan tükürüyorsun, ben Allah Allah diye giriyorum. Ay ses kısayım. Hadi bir dans et. Dans etmesini bekliyorum. Dans ettiğim çünkü zombi çıkartıyor. Ve benim de arkadaşlar özel gücüm dönme iki yüz vuruyor eğer toplam. E, bunu direkt iki bin yedi yüz. Şöyle arkadaşlar uzak Mustafa hemen gitmesin diye böyle ben boss'u uzağa çekiyorum. Sonra Allah ne verdiyse giriyorum. Ölerken yapıyorum tabi bunu. No. Mustafa tükür. Benim tabletime bakma.
Gir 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 gir. Hemen ortada hepsini yok ediyorum.
Arkadaşlar şimdi biz deniyoruz. Bu su.
Oy oy oy. Yine çıkarttı, yine çıkarttı zombileri yine oy.
Benim arkadaşlar yorumlara yazın.
Mus
Şimdi biz, bizim videomuz birazdan bitecek bu söyleyince.
Öldürünce bitecek mi? Musa daha dokuz dakika. Ne? dokuz dakika mı? Bir dakika dur, dur, ben yanlış mı gördüm? Arkadaşlar az önce dokuz dakika. Musa video dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar şu an benim sandığım zaman dilimi beş beş dört dakika ya. Bu maçları hemen bitirmeyelim Mustafa. İki maç atalım. O kadar da kısa video olmaz. Yani hemen bitti. Evet, gördüğünüz gibi Musa ikimize de bunlar geldi. Boşuna sevinmeyelim. İkimize de bunlar geldi, hiçbir işe yaramıyorlar bizim için.
Ne çıktı bu?
Arkadaşlar ben on iki olmayı bekliyorum sadece. on iki olduğumda çünkü diğer bölgeye geçeceğiz.
Ben böyle kalıyorum.
Yani ay diğer bölgeye mi hardan. Dur lan Mustafa'yı dur parti çağırayım. Mustafa senin adın ne? Mustafa'nın adını yazacağım, ne olur.
Devam.
Ben yan
Başka
attım. Tabii ki de gelmedi.
Zor yaptım çünkü.
Hayır. Ne lazım biliyor musunuz Mustafa arkadaşlar, ben göstereyim Mustafa'nın adını neredesin?
Zor yaptım.
Ama Mustafa şu an biz aynı serverda değiliz. O yüzden gitmemiş. Arkadaşlar ben hemen Mustafa'nın serverına girip geliyorum. Evet arkadaşlar oyuna giriyorum. Ve bu arada siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet Mus Mustafa'cığım ne gösterecektim? Heh. Heh, onu davet edecektim. Mustafa adını hemen şöyle su sudur.
Arkadaşlar ben bir şey yapıyorum. Ya.
Siz gelme arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın ismini yazdım. Şu an yaptığım sohbetlerden. Şu an partide değiliz ama biz oyun parti diyor. Mustafa'nın adını da hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Ha buradan. Adı Mustafa'nın U U Mustafa gel. Okuyacağım adını. U U G H G H G H H B H B H B H. Adım sana bu. Bir maç daha atıp arkadaşlar bu videonun sonuna gidiyoruz.
Bay bay.
Oluşturdum. Mustafa da hemen geldi. Oluşturdum. Ay ben de başlattım.
Arka
Hadi maç başlıyor. Maç başlıyor Mustafa gel. Mustafa arkadaşlar battaniyenin içinde oynayacak. Evet arkadaşlar Mustafa içeri gitti.
yok gitmedim. Bakın. Şey gitmedim.
Çiu. Hemen şuraya da keselim.
Ben soldan gidiyorum.
Tamam, orada bir tane yaratık var. Ölürsem ben de bu işini. Bakın arkadaşlar bir atacak hemen zıpla. Bir tane daha bir at.
Siz bana mı karıştı?
Troll bu arada arkadaşlar, ikisini de yedim ha. Mustafa onlara tükürmüş, aferin. Tam bu arada zaman. Arkadaşlar bakın haritaya bakın, burada pusucular var, bakın easy. Bak bir anda geliyorlar, görüyor musunuz? Pusucular.
Haber geliyor.
Orada bak iyice büyücü. Büyüler çünkü yavaş, o yüzden büyücü olduğunu biliyorum. Hayaletlere bak, yemin ediyorum motor gibiler. Motoru geç. Aa Musa on iki level oldu la, ben ben hala on bir level'ım. Çünkü Musa dur lan, bunu da ben öldüreyim. Lan Musa dur. Bak sana akşam uyuduğunda ben kasarım he. Bu iki yeri de ben keseceğim. Senin X P'ne gelmem lazım. Hiçbir yapmam. Burayı full ben keseceğim. Tamam. Gelebilirsin. Arkadaşlar çünkü bakayım benimki dört yüz elli, Mustafa'nınki altı yüz doksan. Mustafa'nınki. Mustafa buradaki pusucuları da ben öldürüyorum.
Brrrr. Dön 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 dön. Mustafa arkadaşlar izliyor. Ben şu an milyonlarca adamla kapışıyorum. Mustafa dışarıda. Mustafa arkadaşlar çoraplarını çıkartıyor. Biz burada savaş veriyoruz.
Çünkü arkadaşlar ben çok sıcak oldu ayaklarım.
Aa, ben dokuz yüz otuz oldum. Hadi bakayım. Diyorsun. Sonra bir anda diyor diyormuş. Piu piu onunu da Ahmet'ten de herkes yok ediyor. Anne. Çiu. Piu piu. Boss'a kadar şu an ben hiç ölmedim.
Ahmet mi hızlıyorsa yoksa Mustafa mı?
Havadan büyü attım. Oy vuramadım. Oha, Mustafa direkt hepsini yok etti lan. Bunları da ben yok edeceğim yoksa sen ceza. Bunlar Musa arkadaşlar büyüyle hepsini çalmak çok seviyor çalmayı. Oh my god. Ah. Musa da babuş demek ki ben olmadan çalamıyor. Çünkü adı üstünde çalma. Ben soldan gidiyorum. Bakalım ben yokken ne yapabilecek. Oo, benden önce mi kesiyor? Ama çünkü o benden önce girdi. Aa. Arkadaşlar bunu da keselim. Sonra zaten videoyu bitiririz. Ne itemler çıktığını da görün bence, o yüzden izleyin. Bakın.
İnsan inşallah bu peler onlar
İnşallah güzel bir tane kılıç çıkar. Ben onu dua ediyorum. Çünkü ben sıvışayım. Mustafa Mustafa sana şu an abi şey.
ben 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 ben
Bu medium'dan çıkabilecek en güzel asa zaten şu an sana çıktı. Neden biliyorsun? En iyi üçüncü asa zaten. Ondan daha iyi asa yok. Sana yani asa daha iyi çıkamaz. Ama bana daha iyi sopa çıkabilir.
daha iyi ağaç, az önceki ağaçlar çok kötüydü.
Çünkü benimki en iyi değil.
Böyle elektrik katıyordu.
Mustafa'nınki artık tükürüyor. Kankam gel biz bir yere gidiyoruz. Hayır, Mustafa'ya gidiyor. Gel lan buraya koca ayı.
Sen ona koyucu ayı mı?
Gel lan buraya. Evet lan koca ayı dedim.
Ama o o
Koca ayı.
koca ayı.
Koca ayıyı öldürme gücü adına. Savur tükür.
Sürüyorum.
Tükür. Tükür. Bak Mustafa can, canım bir.
Sürüyorum işte.
Bar dur böyleyim. Mustafa da ölecek. Mustafa şimdi bak boss'un canına iyi bak. İyi izle. Hazır mısın boss'un canına? Piu piu piu. Ya boss'u da yok ettim.
Mustafa ya arkadaşlar benim kılıcımdan daha güçlü bir kılıç geldi. Buranın en güçlü kılıcı. yüzde dört şanslı. Hatta buranın en iyi eşyası. Sadece bir tane üç yıl var. Mustafa üç yıl çıktı. Kaç vuruyor? Eğer senin sopandan daha fazla vuruyorsa
Abi yedim.
Mustafa'nın meselasını dileriz. Çok da güçlü değilmiş lan. yirmi iki vuruyor. Mustafa'nınki bakalım. Mustafa'nınki on sekiz. Yani Mustafa'nınki daha iyi gide.
Yani bu.
Çünkü ona saldırana kadar e, kılıççı onu keser.
Yani bu mu abi? Bu ne? Bu mu?
Evet o daha kötü.
Hayır, çok güzel bu. Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar cidden diyorum. Neden biliyor musunuz? Ahmet o daha fazla vuruyor, o daha iyi demeyin. Şu yüzden arkadaşlar daha kötü. Çünkü zaten Mustafa birine saldırana kadar zaten büyü atıp adamı öldürüyor. O arada daha yeni girmiş oluyor savaşçı. Ama büyücüyken direkt büyü atıp adamı yok ediyorsun. Canın da gitmiyor yani beleşten. O yüzden.
Hadi bak, başlatma şimdi.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Ee, Mustafa iki maç çekeceğiz. Dur. Videoyu da beraber bitirelim. Senin kılıcın ama havalı olduğu için kılıcından bitirelim. Gel benim de sopamla. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.